Yeni Boğaziçi. İcraat bir. Köy merkezinde atıl vaziyette terk edilmiş, tehlike saçan, büyük kirlilik yaratan, her alanı amyantla çevrili bina belediyemiz tarafından alınmış ve önlemler alınarak yıkılıp temizlenmiştir. iki. iki bin üç yılında kiralanan, iki bin on bir yılında da belediyenin elinden alınan Silver Beach Halk Plajı iki bin on dokuz yılında kırk dönüm arazisiyle birlikte halkımıza geri kazandırılmıştır. üç. Seaside deniz arazileri iki bin yirmi bir yılında belediyemize ve halkımıza kazandırılmıştır. dört. Belediye piknik alanı, orman arazileri iki bin on dokuz yılında belediyemize ve halkımıza geri kazandırılmıştır. beş. Belediye halk plajı, otopark alanı ve arkasında bulunan orman arazilerinin belediyemize ve halkımıza kazandırılması. altı. Belediye halk plajı, park otel arası deniz arazilerinin belediyemize ve halkımıza kazandırılması. yedi. Yeni Boğaziçi Belediyesi Salamis Kamping Tesisi'nin belediyemize ve halka kazandırılması. iki bin yirmi bir. sekiz. Yeni Boğaziçi ve diğer bağlı köylerde birçok kamu arazisi, vakıf malı ve arazisi, hali arazinin belediyemize ve halka kazandırılması. dokuz. Salamis bölgesi ve Ambliya bölgeleri arasında yayalar için tehlike arz eden yola yapılan kaldırım ve çevre düzenlemeleriyle iki yerleşim birimi birbirine bağlandı ve yayaların güvenli bir şekilde yürüyüş yapmaları sağlandı. on. iki bin on bir yılında yapımına başlanan Mağusa İskele çift şerit yol güzergahında Yeni Boğaziçi sınırları içerisinde bulunan üç çember, Salamis, Eyva ve San Barnabas çemberleri peyzaj ve düzenlemelerinin yapılması, ayrıca Salamis Bay Country Resort Otel'in de katkılarıyla otel girişi, çevre düzeni ve belediye taksi yazıhanesinin ofis, kaldırım ve parke yapım işlerinin tamamlanması. on bir. sekiz köyün kullandığı ana cadde Eyva giriş yolunun solar enerjiyle belediyemiz tarafından aydınlatılması ve trafiğin daha güvenli bir hale getirilmesi sağlandı. on iki. Halk plajına giden toprak yol yaklaşık beş yüz elli metre uzunluğunda ve altı metre genişliğinde kaldırımlarıyla birlikte bordür, parke kaplanması sağlandı. on üç. Halk Plajı Otoparkı'nın kaldırım, altyapı, bordür ve park işlerinin yapılması. altı bin metrekare parke. on dört. Mevcut deniz restoranının artan talebe cevap verebilmesi için mutfak bölümüne ek iki mutfak daha yapılması. Bunlara ek depolar, üç yüz metrekare kare çardak yapımı ve ek tuvaletler ve duşların yapımı. on beş. Halk plajında sahil kısmına dokuz adet ahşap tamamen doğaya uyumlu çardak yapımı. on altı.
Çok hızlı büyüyen, hızlı bir şekilde markalaşan Yeni Boğaziçi, yeni bölgeleri Salamis bölgesi ve bu bölgeye yakın yerleşim birimlerine yapılan üç adet çocuk parkı yapıldı. on yedi. Yeni Boğaziçi Belediyesi Merkez Çocuk Parkı'nın Cittaslow kriterlerine göre tamamen ahşap ve kiremitle çardak yapımları, tuvaletlerin yenilenmesi, çocuk tuvaletleri ve bez değişim odası yapımı, büfenin yeniden tadil edilerek halıların, demirlerin yerine ahşaptan yapılması, ağaçlandırma, oyun gruplarının yenilenmesi. on sekiz. Yapımına iki bin on sekiz yılı Nisan ayında başlanan Yeni Boğaziçi Belediyesi Çocuk Parkı içerisinde bulunan Boğaziçi Direnişi ve Şehitler Anıtı yarım kalmış, tamamlanamamış. iki bin on dokuz yılında yapımına devam edilen Şehitler Anıtı tamamlanmış, şehitlikle ilgili tüm ödemeler yeni dönemde yapılmıştır. on dokuz. Yeni Boğaziçi Belediye Binası seçim sonrası tadilatı yapılmış, boyanmış, belediye binası önünde bulunan Atatürk büstünün de tadilatı ve boyanması yapılmıştır. Belediyede hizmet kalitesini arttırmak, daha çağdaş, daha kaliteli hizmet verebilme adına tüm elektronik cihazlar yenilenmiştir. yirmi. Hızlı imarlaşma, gelişme, bölgedeki su ihtiyacının artması, gerek yaşanan arızalar nedeniyle suyu ve hatları olmayan Yeni Boğaziçi, yeni bölgelerine ve Mor Menekşe Köyü'ne bağlı Tuzla, Mutluyaka arası yerleşim birimlerine toplamda altı bin kişiye yeni su hattı çekilmiş ve bu bölgelere su gelebilmesi için Sınırüstü Köyü'nden yirmi kilometre kazı yapılarak yeni hatlar döşenmiştir. yirmi bir. Suyu olmayan Yeni Boğaziçi Küçük Sanayi Sitesi ve Yeni Boğaziçi Futbol Sahası'na beş kilometre kare kazı yapılarak su hattı çekilmesi ve üreticiye ve kulüplerimize su konusunda katkı sağlanması. yirmi iki. Hızla gelişen belediyemizde hizmete cevap verebilme adına on beş yeni iş aracı alımı ve bunun yanında birçok iş makinesi alımının yapılması. yirmi üç. Yine Yeni Boğaziçi yeni bölgelerinde birçok bölgede ve şehir merkezlerinde altyapı, su tahliye ve asfalt yapımı gerçekleştirildi. yirmi dört. Yeni Boğaziçi'nde bulunan köy kabristanlığının tamamen dolması nedeniyle yeni kabristanlık yapılması. yirmi beş. Yeni Boğaziçi organize ağıl bölgelerine su hattı çekilmeye başlandı. Kazı çalışmaları tamamlandı. Bazı bölgelere su hattı çekilmeye devam ediliyor. yirmi altı. Ova yollarının ana caddeleri yapıldı. Bu yollara yüzlerce kamyon havara dolgu serilerek yollar onarıldı. Ova yolu yapımına devam ediliyor. yirmi yedi.
Belediyemizde kapalı olan sosyal hizmet birimi ve sağlık birimi yeniden kurularak halka hizmet verdi. Pandemi dönemi iki yıldan fazla bir süre antijen testleri sekiz köyümüzde gerçekleştirildi. Buna ek yaşlılarımızın ilaç tedarikleri ve berber ihtiyaçları giderildi ve yeni sağlık ekipmanları alındı. yirmi sekiz. Yeni Boğaziçi'nde köy merkezde bulunan Taş Kültür Salonu ve Cittaslov tarihi binaları tadilatı ve bakımları gerçekleştirildi. yirmi dokuz. Yeni Boğaziçi'nde yapılan yeni köy camisine üç yüz kişilik ahşap çardak yapıldı. Bu çardak Yeni Boğaziçi Belediyesi ve Yeni Boğaziçi sakinlerimizden rahmetli Ali İbrahim Özdüvenli tarafından yaptırılmış ve köy halkına armağan edildi. otuz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bazı belediyelerin yaptığı çalışmalardan biri olan MAKS projesini, yani adrese dayalı nüfus sayımı, belediyemizde yine bu dönemde büyük bir bölümünün tamamlanması. otuz bir. Belediyemiz, sivil toplum örgütlerimiz, Cittaslow belediyeleri, okullar ve kulüplerle birçok sosyal sorumluluk projesi ve sosyal organizasyonların, festivallerin gerçekleştirilmesi. otuz iki. Yeni Boğaziçi Belediyesi olarak iki bin on dokuz yılı başlarında Cittaslow Çocuk Belediyesi'nin kurulması, başkan ve meclis üyelerinin seçilmesi, Çocuk Belediyesi'ne belediye binası yapımı için düğün salonu arkasına bina katkısının yapılması, Çocuk Belediyesi'nin belediyemizi yurt içinde ve yurt dışında başarıyla temsil etmesi. otuz üç. iki bin yirmi iki yılında belediyeler reformunda kapatılan Yeni Boğaziçi Belediyesi'ni gerek belediyemiz, gerek çocuk belediyemiz, gerekse tüm halkımızın katkılarıyla yeniden açtıran ve başkanlığı mahalleye döndürmeyen, mücadeleci, kendi kendini yöneten belediyemizin devamlılığının sağlanması gerçekleştirildi. otuz üç. iki bin on sekiz yılı sonrası belediyemiz tarafından yatırımlar ve belediyemizin gelirlerinin arttırılması sonucunda belediyemizde otuz beş kişiye iş imkanı sağlandı. Halk plajında her yıl otuza yakın lise ve üniversite öğrencisi okul harçlarını yaz aylarında belediyemiz deniz tesislerinde çalışarak kazandı. otuz dört. iki bin yirmi bir yılında belediyemize kazandırılan Seaside deniz arazilerinin bir bölümü kaplumbağa yumurtlama alanı olarak özel çevre koruma alanı ilan edildi. Diğer bölümü ise Mağusa, Yeni Boğaziçi, İskele ve Mesarya amatör balıkçılarına teknelerini denize indirebilmeleri için çekek yeri yapıldı. Sahilin büyük bir bölümü ise halka denize girmesi için ayrıldı.
otuz beş. Yeni Boğaziçi İlkokulu'na, arka bahçeye parke ve bordür döşemesi yapıldı. Arkada bulunan okulla öndeki okullar birbirine bağlandı. Okulun ön bahçesine çocuk parkı yapıldı. Öndeki iki okulun arasına okul aile birliği ve okul yönetimi ile birlikte çardak yapıldı.